Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Anıl arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte nasıl Intel kostümünü alacağız onun hakkında bilgi vereceğim. Bedava bir şekilde nasıl alabiliriz onun hakkında dediğim gibi bilgi vereceğim. Arkadaşlar yedi aydır video gelmiyor biliyorum. En son bin papellik çekiliş videomu kaldırdım çünkü yani yüz dört abone olduk. Ee, yüz, yüz on beşte açıklayacağım diyorum. Kimse abone olmuyor. Yani şu anda ekrana da gelmiştir. yüzde altı nokta yetmiş kişiden mi ne? Ee, yüzde pardon yüzde yüz kişiden mi ne? Yani yüzde altısı, yüzde beşi abone oluyor. Yani bu kadar emek veriyorum. Lütfen yüzde doksan üçü nerede? Ee, yüzde doksan altısı, yüzde doksan dördü nerede? Yani, e, yardımcı olursanız dediğim gibi sevinirim. Ee, arkadaşlar bugün sizler dediğim gibi Intel kostümü nasıl alacağız onun hakkında bilgi vereceğim. Ee, yedi aydan sonra <laughs> sizlerle karşınızdayım. Şimdi şu anda ekrana, e, bir tane fotoğraf çıkmalı. Yani çıktı. Çünkü şu anda görüyorsunuz. Oradan arkadaşlar kaydoluyorsunuz. Önce bir altta link veriyorum. O linkten kaydolmanız gerekiyor. Bu arada, e, bilgisayarınızda Intel ekran kartı, ekran kartı diyorum, işlemcisi olması gerek. E, bu Intel i üç olabilir, i beş olabilir, i yedi olabilir, i dokuz olabilir diye biliyorum. Ama onuncu ve dokuzuncu nesil, bak bir daha söylüyorum. onuncu ve dokuzuncu nesil, yani on T H falan filan yazıyor ya, dokuz T H gen falan o civar. Ee, onlarda oluyor diye biliyorum. Ekrana şu anda çıkmıştır, e, kaydolma yeri. Oradan girip kaydoluyorsunuz. Size yetmiş iki saat içinde, e, mailinize bir tane kod geliyor. E, yani şey link geliyor. O linke girerek kodu da giriyorsunuz. O linkten sonra size bir sayfa açılıyor. Şu an ekranıma gelmiştir. O sayfada Redeem Offer kısmı var. Bakın görüyorsunuzdur şu anda Redeem Offer kısmını. Redeem Offer kısmına basıyorsunuz. Oradan sonra, ee, şey var. Ekranınıza anahtar seçilsin mi diyor. İşte bir anahtarınız var mı diyor. Hayır seçiyorsunuz. Bakın evet seçerseniz bir daha hayır seçemiyorsunuz diye biliyorum. Hayırı seçin ne olursa olsun. Hayırı seçiyorsunuz. <coughs> Pardon. Ha-, hayır seçiyorsunuz. Seçtikten sonra orada ekran kartınız listede yok yapıyorsunuz o yukarıdakine. Yukarıdaki şu anda ekran gelmiştir. Ekran kartınız neyse, i beş mi, i dört işte i üç mü, i yedi mi, onuncu nesil mi? Oradan, e, yok olmaya da bilir. Yani yapacak bir şey yok. O zaman alamazsınız. Ama olanlar için söylüyorum. Olan varsa oradan seçebilir. E, ondan sonra, e, ilerle tuşuna bastıktan sonra size bir şey indirecek. İndirilen şeyi şu anda ekrana veremiyorum onu, kusura bakmayın, ben yapmıştım. E, o indirilen şeyi Açıyorsunuz. Sizin ekran kartınız cidden Intel e, işte olup olmadığını kontrol ediyor. E, sürüme uygun değilse farklı sürüm seçimi falan filan diyecek. Uygun değilse de yapacak bir şey yok. Oradan e, evet falan seçiyorsunuz. İlerliyorsunuz. İlerlediğinizde de e, Fortnite kısmı çıkıyor. E, orada bir sürü anlaşmalar var. Oradan Fortnite'ı seçiyorsunuz. Fortnite'ı seçtikten sonra Epic Games hesabınızı girerek oyun oyundaysanız oyundan çık gir yapın. Kostüm size geliyor. Ee, arkadaşlar kostüm en geç kırk sekiz saat sonra geliyor diye biliyorum. Yani direkt de gelebilir. Yani genelde direkt geliyor ama gelmezse de en, en az kırk sekiz saat diye biliyorum. Her neyse, e, bu videoluk bu kadar olsun. Dediğim gibi bak şu anda da tekrar ekrana çıktı. Ya bir abone yani e, ne kadar şey olabilir? Abone olmayı unutmayın. O kadar emek veriyorum. bin abone olursak içerik üreticisi kodumuz çıkacak. Daha iyi videolar gelecek. Ben şu anda bilgisayardan kayıt yapıyorum sesimi. E, ekrana farklı kayıt yansıtıyorum. kırk dakika falan sürüyor bunlar. İşte PlayStation otuz F P S çekiyor video, onu ayarlayacağım falan derken e, bayağı bir uzun süre geçmiş size video atmayalı. Onu fark ettim. E, Intel kostümünüz şimdi alanlar için Intel kostümünüz hayırlı olsun. E, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bay bay.